Selamlar arkadaşlar. Sanal Hocan kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde görmüş olduğunuz görselimizin üzerinde bir karakalem çalışması yapacağız. Şimdi tasarımıma hemen başlıyorum. Öncelikle şu background kilidimi iki defa tıklayarak normal bir layer'a çeviriyorum. İkincisi Ctrl J diyerek, bakın istersem sağ klikten duplicate layer da diyebilirim, çoğaltabilirim veya şöyle artıya doğru sürükleyebilirim veya en kısası Ctrl J arkadaşlar, jandarmanın J'si. Bu şekilde layer'ımı kopyaladım. Şimdi bu kopyaladığım layer'ı seçiliyken bakın şuradan geliyorum, alttan Hue Saturation'ı seçiyorum. Şu saturation değerini en sola doğru çektim. Gördüğünüz gibi resmim gri bir hal aldı arkadaşlar. Şimdi geliyorum resmime, Color Dodge diye bir karıştırma modu veriyorum bu şekilde. Evet. Şimdi devam ediyorum. Image Adjustment'ın altında bakın Invert seçeneğim var. Ctrl I kısa yolu. Invert ediyorum. Yani siyah ve beyaz renkleri ters çevirdim. Bundan dolayı sayfam bembeyaz kaldı. Şimdi resmime bakın sağ klik Convert to Smart Object diyerek Smart Object'e çeviriyorum. Neden? Resmimin üzerinde yaptığım değişiklikler, düzenlemeler, eğer ben bunu değiştirmek istersem, yani örnek veriyorum Hue Saturation değiştirmek istersem yeniden eski haline alabileyim diye. Zaten şimdi göreceksiniz neden Smart Object yaptığımı. Şimdi resmim seçiliyken geliyorum Filter, Blur, Gaussian Blur diyorum arkadaşlar. Bakın resmim bu şekilde. Evet. Şöyle 60'lar gayet iyi. Evet, şöyle okey dedim. Bakın Smart Object yaptığım için şöyle altta çıktı. Ben istersem bunu kaldırıp geri aktif edebilirim. Bakın eğer ben bunu şunda göstereceğim. Bakın bu Smart Object değil. Ben buna Gaussian Blur verince bakın gördünüz mü? Bir daha benim bunu geri alma şansım veya değeri değiştirme şansım yok. Ancak bu Smart Object olduğu için bakın tıklıyorum. Ben yeniden bunu istediğim gibi ayarını değiştirebilirim arkadaşlar. Bundan dolayı Smart Object çok önemlidir. Şimdi devam edelim. Yine resmimdeyim. Yine geliyorum alttan Level seçeneğimden. Şuradan orta tonlarımı bakın bu şekilde istersem koyultabilirim. İstersem Biraz daha açabilirim arkadaşlar. Yine koyu tonlarla da oynayabilirim. Ben şöyle yapacağım. Biraz koyultacağım. Evet. Şöyle biraz çok oldu sanki. Evet, şu an gayet iyi arkadaşlar. Şimdi geldim yeniden alta. Bakın burada Color Lookup seçeneğim var. Biraz daha farklı bir tasarım yapalım. Bakın şöyle bir şey de olabilir. Bunu da kullanabilirsiniz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Tasarımınızın biraz daha sanatsal bir hal almasını sağlayabilirsiniz bu şekilde. Late Sunset seçeneği de arkadaşlar şöyle bir görünüm verir. Opacity'yi biraz azaltarak çok fazla etkisini, çok oluyor etkisi. Biraz azaltmak istiyorum şöyle. Evet, şu an gayet güzel arkadaşlar. Şimdi geleyim. Bakın buradan Exposure seçeneğiyle de bakın bir karartı efekti şöyle bu tarz görünümler de verebilirsiniz. Photoshop programı tamamen deneme yanılma yoluyla kendinizi geliştirebileceğiniz bir programdır. Bunu her zaman söylüyorum. Ondan dolayı buradakilere kafanıza göre kurcalamanızı öneririm. Ben şimdi yeni bir layer daha açıyorum. Ve bunu bakın şurada benim foreground rengim gri dolu. Alt Delete ile griye doldurdum. Geliyorum Filter, Filter Gallery. Buradan bakın Texture seçeneğim. Buradan istediğim gibi ben bir texture yapabilirim. OK dedim. Şu gayet güzel. Evet. Bunu da arkadaşlar şöyle multiply diyerek şöyle dolduruyorum. İstersen bunu en alta da atabilirim. Bakın şöyle bir görüntü de oluşturabilirim. Evet. Çok güzel bir görsel oldu. Bakın istersem şöyle de kullanabilirim veya bunları kaldırıp tamamen bir karakalem çalışması gibi de kullanabilirim. Ancak ben biraz daha hem karakalem hem de tasarımsal bir çalışma olmasını istiyorum. Bakın arkadaşlar şu an bir karakalem çalışmasını yaptıktan sonra bakın şunları iptal ediyorum. Şu an bir karakalem çalışması ve bu karakalem çalışmasını da şöyle bir tablo haline getirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.